Evet e, sayın takipçilerimiz, bugün Muarrem abim e, kendisi Gerede'den geldi buraya.
Bol. Evet.
Gerede, Bolu Gerede'den geldi.
Evet, evet.
Aracı e, Euro beş Toyota Corolla, çok temiz bir araba. Şöyle gösterelim. Bir önce anlatsan abi. Niye geldin, buraya çıktın geldin abi?
Şimdi benim arabamda geç çalışma problemi vardı.
Evet.
dört yıldan beri, alalıdan beri vardı.
Evet.
Çok e, farklı farklı ustalara gittik ama bu işi çözemediler.
Evet.
En sonunda ustamı gördüm. E, YouTube'dan e, enjektörle ilgili problemleri çözdüğüne dair.
Eyvallah abi. Evet.
Sabahtan geldik. E, arabacımız şu an çözüldü. Dört dörtlük bir sıkıntı yok.
Evet, şöyle bir kısa video çek dedim, çekelim, hatıra kalsın. Çok memnun oldum abi.
Allah razı olsun.
İyi günler de olan abi inşallah.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederiz.
Eyvallah abi.
Sağ olun.
Şöyle devam edelim. Arkadaşlar aracımız bu. Ee, iki enjektörümüzün valfi zayıftı. Abim e, biraz sağlamcı. Kendisi de kaporta ustası zaten e, geldiği yerde. Dördünde revizyonları tertemiz yapıldı. E, bir de iki tane ısıtıcı bujumuzun patlak olduğunu gördük. Onu daha değiştirmedim. Yerinde kırılma ihtimali olduğu için. Yani çok güzel oldu inşallah. İyi günlerde kullansın diyelim. Bir deneyelim abi. Bir araba üstü abi sana zahmet. Bir istop basalım. Araba çalışacak mı? Geldiğinde araba çalışmıyordu resmen. Hemen bas abim. Maşallah. Bir şey diyeyim, sen biraz marş uzun basıyorsun bak artık. Hani sen şey olmuşsun artık hani. O kadar basma bak.
Alıştım artık.
Hemen dokun bırak abi sana zahmet.
Ha, çalışmıyordu ya.
He aynen, çalışmadığı için bir istop abi de abi.
Alıştım artık.
Bas bırak abi hemen hızlıca. Tam olmadı. Tamam aynen. Görmüş olduğunuz gibi geç çalışmamız gitti. Eğer ilerleyen dönemlerde bu geç çalışma olayı e, tekrar tekrar ederse enjektörlerimiz geri, geri dönüşe basmadığı müddetçe geriye kalan ihtimallerimizi zaten abime anlattım ben. Şu rail müşürümüz kalıyor. E, pompanın transfer pompasından nadir de olsa yapabilir. Biz arıza gördüğümüz için arabası çok güzel oldu. İnşallah günlerde kullansın diyelim. Hayırlı işler, hayırlı günler. Hizal Pompa'dan selamlar.